Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Motion'da mask kullanmayı öğreteceğim. CapCut'a gelip bir tane klip seçiyoruz. Ve bindirmeye gelip kütüphane kısmından yeşil ekranı seçiyoruz. Aldığımız yeşil ekranı ana hata getireceğiz. Ve seçtiğimiz klibin arka planını sileceğiz. Daha sonra klibi bindirme kısmına getireceğiz. Ve videoyu dışa aktaralım. Şimdi Motion'a girelim. Ve proje oluşturuyoruz. Seçtiğimiz klibin ilk halini ve yeşil ekranlı halini ekliyoruz. Ve efektlerden arka planı sil efektini seçiyoruz. Üstteki ayarı 4500 seviyesine getirin. Ve seçtiğiniz mask'ı bulun. Ben bunu seçiyorum. Efektleri kopyalayın. Ve yeşil ekranlı klibe tıklayarak katmanı çoğaltın. Ve ortada kalan yeşil ekranlı klibe kopyaladığımız efektleri yapıştırıyoruz. Ve sonuç video bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.